Mutfak devrimine katılın. T M altı. Yepyeni bir Thermomix. Elbette tartabilir, doğrayabilir, öğütebilir, rendeleyebilir, buharda pişirebilir, çırpabilir, karıştırabilir ve kaynatabilir. Ancak ilk defa yeni pişirme modları mutfağınızı daha fazla size özel kılıyor. Size daha fazla vay be ve ellerine sağlık övgüleri kazandırıyor. Daha fazla duyarlılık artık zahmetsiz. Daha fazla ev yapımı yoğurt ve peynir. Bir sonraki bahçe partisinde daha fazla et. Kızarmış tatlar ekleyerek daha fazla lezzet vurgusu. Ve bir çırpıda hazırlanan karameller. Yeni Thermomix daha temiz, daha güçlü. Ve şşş, daha sessiz. Çok daha büyük bir ekran, son derece sezgisel bir kullanıcı arayüzü ve en iyi ev yapımı yemekleri kolay hale getiren tarif önerileri. Dahili Wi-Fi ve Cookidoo elli binden fazla yaratılmış ve tüm dünyada paylaşılmış rehberli yemek tarifiyle günlük ilham sağlar. Hangi cihazı kullanırsanız kullanın. Ve işin en iyi yanı giderek daha iyi hale gelmesi. Hem de kendi kendine. Özünde akıllı, tıpkı senin gibi. T M altı, yepyeni bir Thermomix. Vorwerk.